Sinemaya geri mi döndük?
Her zaman.
Her zaman sinemadaydık zaten ama birazcık bakalım dedik.
Ne?
Queen's Gambit.
Queen's Gambit.
Queen's Gambit.
Şarkıyı sok şarkıyı. Ne zaman izledin?
Vallahi bir üç haftayı falan geçti. Ben kablomu düzenleyemiyorum, özür dilerim.
Baştan yaparız.
Yo, hiçbir şey yapmaya gerek yok baştan.
Okey.
Eee, ya önden söylemek istediğim şey, hiçbir beklentim yoktu bu diziye başlarken.
Niye başladın o zaman?
Kızın duruşu, tipi hoşuma gitti. Bir de benim çocukluğumdan da hani bir satranca bir sevgim vardı.
Hmm. İkisi beraber.
Bir dene evet, bir denemek istedim. Birinci bölümü izledim. Aslında dizinin bir yandan da satranç olmadığını fark ettim. O hoşuma gitti birazcık.
Neymiş?
Benim gözümde bir moda ve e, drug addiction, şey, bağımlılıkla alakalı bir şey.
The Drug yok, Addiction.
Komple addiction, doğru diyorsun sadece.
Tabii tabii.
Yani alkolü de var bu işin, şeyi de var, uyuşturucusu da var bilmem ne.
C'de var. Zekaya da bir addicted durumu var kadının.
Ne açıdan?
Yani seçtiği erkeklere bak.
Hmm. Ama seçtiği erkeklerde de sadece zeka değil, adamlar da çok yakışıklı yani.
Ya onlar film, dizi için, Netflix için yapılmış şeyler. Yeteri kadar gay, lezbiyen göremedim ben, çok e, kötü hissettim.
İlginç bir şekilde evet.
Vardı yine New York kısmında vardı ama e,
Evet. Peki çok özür dilerim. Ben kendi sesimde bir sıkıntı yaşıyorum şu anda. Neden böyle oluyor?
ya evet, boş ver.
Birazcık daha şöyle yapıp kıssam daha mı iyi olur? Bence olabilir, evet. Tamam. Pardon.
Oyuncağıyla oynadı yine. Her bölümde bir kere oynayacak bununla.
E, yapmak lazım. <laughs>
Bardağımı bırak köpek. <laughs> Söyledikten sonra dört saniye sonra algıladım, biliyorsun değil mi? Yani response time'ın... Saçlarını beğendin mi kızın?
iki bin yirmide çok oturan bir saç stili değil benim gözümde. Ama ve lakin kıza da çok yakışıyor. Ve kız hakkında özellikle söylemek istediğim bir şey var ki bir anda patladı kız.
Hmm.
Ee, senin izlediğin bir dizide oynuyor.
Ama hangisini izliyorum yine ya?
Adını hatırlayamadım. Ama ve lakin New Mutants. Şey için e, bu Profesör Xavier X-Men serisinin bir yan filmi olarak çıktı az çok aslında. Sadece ondan bahsettiler ama e, hafif korku gibi olmuş, çok korku değil ama kız orada bayağı önemli bir rolde oynayan bir halde ve inanılmaz bir rol e, kabiliyeti var.
Ben o şeyi izlemedim.
New Mutants'ı.
Hı hı.
Yani önemli değil. Yeni çık yeni çıkmadı da aslında da çok.
Ha, senin izlediğin bir yerde oynuyor dedin ya, onun için dedim.
Hayır, dizi dizi dizi.
Hmm. Okey.
Hangisiydi ya?
Bilmiyorum.
Peaky Blinders maybe?
Kinky mi?
Peaky.
Ha, P. Kinky Blinders.
Peaky Blinders neden olmasın?
Ya da Pinky.
Ya şöyle, ya kız klasik Irish aslında, hani renkli gözler, ginger.
Okay. Hmm.
Hani çok da böyle beğenilecek bir tarafı yok. Millet öldü. Ya ben insanların bu kızları beğenme konusundaki sıkıntılarından çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Çünkü işte şeyde em, La Casa de Papel de çıktı.
Cümleye gel.
Herkes oradaki Tokyo muydu o şey siyah saçlı e, kaküllü kızın adı.
Hmm.
Herkes ona o çok güzel. Ben değil abi, güzel bir kız değil, güzel bir kadın değil yani. Tabii herkesin güzellik normu farklı da hani o normlara göre güzel bir kız değil. Sadece o roldeki karizmasına, o roldeki halini beğenip kız çok güzel diyorlar ya, ifrit oluyorum.
Evet. Ama bir yandan da beğenmek o değil midir? Yani fiziksel olarak sokaktan geçenin birine bakarsın, vay dersin ne kadar güzel ama hiçbir şekilde bir interaksiyonun olmaz. Bu tür karakterlerde bir şeyin zekası ya da şeyi mi düşün, Sherlock Holmes oynayan Benedict Cumberbatch. Hani yakışıklı bir adam diye bakmazsın ünlü olmadığı sürece. Ama adam orada Sherlock oynuyor. Diyorsun ki oha ne kadar çekici, ne kadar şey. Çünkü orada karakter tamamen ortaya çıkıyor.
Hmm.
Gerçi erkek için bu birazcık daha e, öne çıkan bir durumdur da hani karakterin orta, ortada olması daha seksi bir hale getirir erkek.
Hı hı hı.
Kadınlar için birazcık seksist bir bakış açısı olacak ama en azından ilk bakış açısında çok güçlü kadın erkek, yani bu dünyanın erkekleri tarafından beğenilmeyebiliyor. Böyle bir durumda var.
Mesela kim?
Genel olarak düşün abi. Sen atıyorum bir şirkette çalışıyorsun, patronun kadın.
Ne güzel.
Hayır. Senin için güzel, benim için kafa, yani tak, kafaya takacağımız bir şey değil. Ama işte o ne denir erkek şey, aradığım kelimeyi söyle bana.
Ego, gurur,
Evet. Evet. Ama o kelime.
erkeklik gururu.
Hadi öyle diyelim şimdilik.
Tamlama oldu ama tamlama oldu.
Yani ha? Yani
Manhood.
ya da aynı pozisyon için savaştığın bir kadın vardır da işte onun seni senden önde olması saçma gelebilir bir erkeğe. Bizim için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın burada, şimdiden uyarayım. Uyarıldınız. Hani o kadına bakış açısıyla.
Sıçtın biliyorsun değil mi?
Yo yo hayır. Kendimi gayet güzel açıkladığımı düşünüyorum şu anda.
Sıçtın.
Umarım. Yani bizi zaten azıcık izlediyseniz ne, nasıl bir bakış açımız olduğunu algıladığınızı varsayıyorum. Hani o, o değil yani.
İnsanlar değişir Bulut. İnsanlar değişir.
Değil mi? Bir ayda değiştik biz burada.
<laughs>
Kadınlar kim ki falan diye çıkmışız böyle ortaya.
Oo ne dedi duydunuz mu?
<laughs> Ve bunu böyle şey out of caption olarak.
O kısmı alıp o kısmı alıp tamam mı?
<laughs>
Manşet. Sür manşet.
Kadınlar kimdir dedi.
<laughs> Geçmiş olsun.
Güzel reklam aslında.
Hayır beni de batırdın yani yanında. Benim de YouTube hayatım bitti.
Ben dedim ben yok yok şey değil. Selçuk'la alakası yok.
<laughs>
Biri sormuş bu arada kim kimsi, hanginiz kimsiniz, sağda oturan kim falan biri demiş öyle.
Sağda oturan kim demiş ama hani ona göre mi bana göre mi sağda oturan kim?
Ama yani sağda oturan sensin olarak bakıyorum ben orada.
Ama nereden bakıyorsun?
Sahi, orada sağda oturan kim değil sen kimsin diye soru sormuş.
Yok hanginiz hangisi gibi bir şey sormuş.
Hanginiz hanginiz aynen öyle. Ben kimim ne oldum falan diye.
He. Biz de bilmiyoruz dostum yani <laughs> haberimiz yok. <laughs> Değil mi Selçuk?
Beth Harm Harmon. <laughs> Değil mi Bulut? Çok haklısın Bulut.
<laughs>
Neyse yani dizi, dizide kalmak istiyorum şu anda. Yani ş- beni dizi mutlu mutlu hissettirdi.
Ben ben
Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum.
çok özür dilerim, yine sulandıracağım da ben dizide kalmaktan çok yani senin şu söylediğin talihsiz açıklamalar üzerine gitmek istiyorum.
Alalım. Alalım. Birazcık sulandırma alalım. Hı. Allah kahretmesin.
Eee, <chuckles> Hani bizim güzel izlenen böyle yaptığımız mutlu mutlulukla yaptığımız bir dizi vardı, Umbrella Academy.
Söyle hadi açıklamalara git. Evet.
Orada keman çalan bir adam vardı, hatırlıyor musun?
Adam. Evet. Şeye, White Violin'e gelen sonradan herkesi öldüren adam.
Hayır keman hayır hayır, eee, White Violin'e dönüşüyordu sonra adam.
Adam.
Evet.
Ha. Öf. Evet. Juno. Sevgili e, kızın adı neydi?
Hmm.
Kızın yani soru işareti. Şey. Aa, Ellen Page.
Ellen Page.
Evet, bu geçen haftalarda bir hafta, bir buçuk hafta önce mi ne e, trans olacağını ya da olduğunu mu söyledi, açıkladı, o şekilde geldi.
İşte detayları bilmiyoruz. Soruyoruz buradan.
Ki bu da ilginç soru işareti. Üçüncü sezon nasıl olacak?
Ben de çok merak ediyorum. Araya onu sıkıştırmak istedim. Hani güçlü kadın deyince aklıma direkt o geliyor.
Hmm. Bak ama güçlü kadın ne oldu? Erkek olmaya çalışıyor. Al buradan kıvır o zaman şimdi.
Geçmiş olsun. Bir talihsiz açıklama daha.
Hayır.
Güçlü kadın erkek olmaya çalıştı. Sen nasıl bir insansın? Nasıl bir...
Benle alakası yok. Hayat bu, bu yaptı.
Şu anda kanalı bırakıp gitsem, tamam mı?
Ellen Page.
Adıma başka kanallar açılır, heykelimi dikerler.
Senle ne alakası var? Yorum yapan benim.
Yanımda olmanı bile tiksiniyorum senden.
Ne yaptım lan ben?
Ya sen ne dedin ya?
Ben bir şey demedim. Çok üstüme geliyorsun şu an, bir saniye dur.
<laughs>
Diyorum ki sadece bu bakış açısına bakan insanlar adına Ellen Page karak-, e, Ellen Page insanı.
<laughs> Memelisi.
Aa, evet, memelisi aynen öyle. Ee, işte biz zaten ben onu Juno ile tanıdım.
Ben de.
Sonra bir iki küçük e, filmi daha vardı. Dizi en son geçti. Ellen Page'in diğer filmlerini hatırlayamıyorum şu anda.
Juno çok güzel film.
Juno güzel filmdi.
<chuckles>
Ki bak orada bile aslında bir daha geri dönüp izlersen çok hani şey e, maskülen tavırları olan bir karakteri vardı mesela. İşte ve bu noktada da ben hiçbir zaman karşı değilim ki işte erkek olan kadın olamaz, kadın erkek bilmem. Yani bunlar hiç umurumda olan şeyler değil. Ve bak bakış açını, bakışını atma bana.
Yo yo dinliyorum dinliyorum.
Burada küfürleşiriz yani şu anda.
Devam et sen bakayım nereye bağlayacaksın?
Sadece şunu demek istiyorum. Sen hayatında ne tercih yapmak istiyorsan elbette onu yapacaksın ve kimsenin bunu da yargılamaya hakkı yok. Fakat bu dünya o şekilde işlemediğini biliyoruz. Hani bizi geç, biz hani modern insanlarız. İşte gaydi, travestiydi, queer bilmem ne fark etmez. Bizim için fark etmez ama sokakta görüldüğü zaman laf atacak insan her zaman olacaktır bu dünyada. Sadece Türkiye içinde konuşmuyorum işin kötü tarafı. Yani travesti görüp yolda işte bilmem ne falan hani o şekilde olan insanlar var ve bunun hikayelerini de duyduk. Ve çok kötü şeyler de yaşadığını da biliyoruz bazı insanların.
Hmm. YouTube'da bayağı bununla ilgili içerik var ya. İzleyin, bilinçlenin.
Evet, yani ne yazık ki var ve dünyanın akıllanması için de Yani bizim elimizden gelecek çok fazla bir şey yok. Sadece biz de burada izleyen bir insan varsa ve derse ki işte hani o kullanılan kelimeleri kullanıp da o insanlara onların canını acıtmaya çalışıyorsa buradan bir feyz almak mı denir ona? Feyz alıp da e, yapmamayı tercih etmek lazım. Ha, homofobik sen bunu değiştirebilmek kolay değildir diye tahmin ediyorum. Ama hani insanın insan olduğunu bilip hareket etmek çok daha mantıklı olacaktır diyorum ve bu şekilde kapatmak istiyorum lütfen.
Um, Queen's Gambit.
Şunu diyeceğim. İlk çocuk halinde başladığımız zaman ki o şeyin e, custodian, temizlikçi diyeceğim artık.
Hı hı.
Ne, ne diyorlar ona? Şey görevlisi.
Ben hayatımda bu kadar aşağılayıcı. Bak kadınlarla başladı.
Allah'ım ya Rabbim ya on beş sene önce sen okuldaki hademe, hademe mi denir?
Hadi mi?
Heh, tamam hademe olsun. Allah Allah, temizlikçi kötü bir şey. Küfür mü ediyorum ya?
Ya apartman görevlisi.
Evet ama kapıcı diye de bir şey vardı ve kimse kapıcılar bununla alınmıyordu. Gün geçtikçe bunlar çıkıyor ortaya ve canımı sıkıyor aslında bu saçmalık.
Peki.
Ben de kapıcı olsam kapıcıyım lan derim yani.
Arkadaşlar ben bu bölümde susuyorum.
Hayır lütfen bana apartman görevlisi değil.
Bak ben bu bölümde susuyorum.
Hayır yani.
Lütfen sadece Bulut'u dinleyin. Bütün yorumları o yapıyor. Ve ona göre yargılayın. Lütfen.
Olay çıkacak.
Ee.
Beni anladığınızı varsayıyorum, devam ediyorum. Şu. Hademe ile birlikte e, oturdukları ilk satranç ya da daha doğrusu kızın gelip işte o silgileri birbirine vururken bakıp oradan işte şu şuraya gidiyor biliyorum ben demek, hani bu algılanabilir. Bunda çok bir derdim yok aslında. Çünkü hani baktın oradan hani otuz saniye bile ama onu nasıl algılarsın ki? Büyük olan taş işte düz gidiyor, çapraz gidiyor şeyden e, vezirden bahsediyorum. Kraliçe diyeceğim sürekli. Vezir işte çapraz gidiyor, düz gidiyor. Bunu algıladın ama neden L giden bir karakter var da o senin büyük karakterin gitmiyor? Çocuk halinde bakarak anlayamazsın. Birine sana söyleyebilmesi lazım. Hiç oynamıyor diye hiç oynamayacağı anlamına gelmiyor o taşın.
Hı hı hı.
Çünkü senin gördüğün de adam da orada zaten bakıyor sürekli. İşte büyük ihtimalle puzzle'ları çözmeye çalışıyordu orada.
Aha.
Zamanında çok olaydı onlar ki şunu söylememiz lazım bu arada. Bu diziden sonra satranç siteleri, işte kurslar, onlar bunlar yüzde bin beş yüz arttı.
Coştular.
Yani haberleri çıkıyor ortaya sürekli ve bu aslında bu da mutluluk verici bir şey bir yandan da.
Ve ve
Ben de onlardan biriyim bu arada yani.
evet yani ben buradan e, bizim de <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti Devlet Başkanımızı kutluyorum. Uzun e, uzun değil ne o? İleri görüşlülüğüyle yıllar önce bizim insanlarımıza satranç dağıtmışlığı vardır. Devam edebiliriz.
Evet. Güzel zamanlardı.
<clears throat> Ne diyecektim lan? Şunu diyorum. Bir çocuk haliyle onu hani, hani genius yani harika, muhteşem bir zekaya sahip ve o yüzden de öğrenebiliyor, hızlı öğrenebiliyor falan filan. Ama yani tamam bir yere getirtmeye çalışıyorsun ama hiçbir satrançta usta olan insan sadece oynayarak usta olmadı. Bunu da söylemek lazım yani. Sana bir öğretildi, bir temel verildi. Ya kursa gitmekten bahsetmiyorum sadece. Senden bir, tabii ki de herkes daha iyi sen başlarken oyuna doğal olaraktan. İşte ben zamanında babamla oynuyordum mesela ve her zaman da beni yeniyordu. Hiçbir zaman yendiğimi hatırlamıyorum babamı.
Normal.
Yani çocukluk büyük ihtimalle de on on beş senedir oynamadık.
Hı hı.
Ama bana on, on iki, on üç yaşlarımda hediye olarak muhteşem bir satranç seti hediye ed-, etmişlerdi.
Hı hı.
Sadece seviyorum diye. Sonra kaldı onlar bilmem ne. Ama her zaman salonumda duran bir settir o ve bayılırım da yani. Şey, e, Osmanlı, e, şeyinde ne denir ona?
Teması mı?
Temasında aynen öyle.
Oriental bir şey.
Vezir vezir böyle atlar at gibi kaleler bilmem ne falan.
Ha.
Tatlı yani bence. Neyse.
Bende de şey var. Solo test var salonda. Ap- Aptal testi.
Solo test?
Hani böyle üstünden atlatıyorsun, kaç tane kaldı? Üç tane kaldı, beş tane kaldı, iki tane kaldı.
Bilmiyorum.
Benim salonum biliyorsun var ya, bir tane mermerden yapılma.
Evet.
Hani üstünden atlatıyorsun onları, alıyorsun atladığını kenara koyuyorsun.
Şey gibi, dama gibi olan.
Solo test. Yuvarlak ama.
Aha.
Aha.
Aha. Hiç oynamadım ama onu.
Hmm.
Şey hissettiriyor bana, oryantal hissettiriyor o, o tür şeyler hep beni.
Gel bir oynatırım seni. Tavla gibi mi?
Tavla birazcık daha şey.
Ne?
Orient, o da oryantale girer değil mi o zaman?
Çin.
Doğru diyorsun. Backgammon Çin'den mi çıktı?
Tabii ki de.
Hmm, bak bilmiyordum. Bunlar güzel bilgiler. Ama ya adamlar da güzel oyunlar çıkartıyor. Satrancın mesela nereden çıktığını ben hatırlamıyorum yani.
Checkers. O da Çin. Chinese Checkers hatta.
Check. <laughs> Evet olabilir. E, sadece bu dizide de onu, ondan bahsetmek istiyorum. Yani kafaya taktığım şey oydu. Bir çocuğun bu kadar çabuk, yani belki orayı çok fazla üstünde durmak istemediler ama, e, durmalarına da gerek yoktu. Sonuçta orayı atlattıktan sonra çok keyifli bir şekilde izlemeye devam ettik. Filmin, aman dizinin konusundan çok fazla bahsettiği ya da gidişatından bahsetmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Ana hatlar olarak bir evlat, daha doğrusu bunun annesi e, araba kazasında ölüyor ya da kendini öldürüyor, soru işareti bu birazcık bu.
İntihar ya öyle gösteriyorlar.
Çocuğu da öldürmeye çalışıyor o zaman benim gözümde.
Ama çocuğu şeye yan tarafa oturtturuyor ya.
E tamam da yani her türlü tamam da şeyden impact neden ona çarpışma etkisi üzerinde de ölebilirdi o çocuk.
Ama diğer taraftan çarpıyor.
Bu bence büyük büyük yanlıştı yani.
Ölebilirdi tabii ki de. Gözlerini kapat diyor, şey diyor.
Ha yani evet. Biliyor yani oraya çarpacağını. Neyse. Annesi ölüyor. Ee, çocuk esirgeme kurumu mu denir artık ona?
Orada özel bir şeye gidiyor.
Orphanage. Orphanage da.
Dini e, yapan bu işi yerler var ya hani işte ne bileyim bilmem ne kilisesine bağlı işte özel şeyler.
Hı hı.
Yetimhane, orphanage.
Yetimhane. Aynen öyle.
Evet.
Yetimhanede de dini eğitimi ya da işte genel hayat eğitimi bilmem nesi falan alıyor. Çok güzel, tamam. O sırada o hademeyle tanışıp öğrenmeye başlıyor ve hademenin de işte hani gözünü boyuyor bir noktada. Gözünü boyamak denmez ona, hani wow muhteşem oynuyormuşsun sen dedirtiyor o noktada falan ve yavaş yavaş hani birisi görüyor, ona gönderiyorlar, buna gönderiyorlar ve turnuvalara katılmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu noktada da aslında ilk başta konuştuğumuz konuya dönersek kadın olmak gene ortaya çıkmış durumda.
Nasıl yani?
Satranç turnuvasına ilk katıldığı zaman <clears throat> sen kimsin ki bir kadın olaraktan buradasın ve işte satranç erkek oyunu falan, çünkü doğru düzgün etrafta kadın oyuncu yok.
Hı. Hı.
İlk ilk turnuvasında galiba direkt kadınla bir kadınla şey yaptı.
Hı. Hatırlıyorum, hatırlıyorum. O iki tane tip vardı. Daha sonradan arkadaş oldular onlar da, evet.
Aynen tabii tabii. Onlar da işte kardeş gay, anlamadım ben onların ne olduğunu tam olarak.
Ben de anlamadım ya.
Var mıydı önemi bilmiyorum ama yani dikkat çektirmeye çalışmışlar hafiften ama aslında değil gibi de bilmiyorum yani. Neyse sonunda ebesine kadar gidip Borgov. Ne Borgov? Bir şey Borgov.
Bilmiyorum. Rus Borgov.
Aynen. Adam da bu arada güzel oyuncu. Çok konuşturtmamışlar ama gözleriyle gözleriyle çok güzel anlatmıştı yani.
Gerek yoktu ama evet evet. İyi ünlü bir oyuncu zaten o.
Aynen. Bayağı keyifli bir şekilde. Şeyi çok beğendim. Kovboy şapkasıyla dolaşan karakteri. O çocuk, yani adam çocuk tipinden çıkamadı ya.
Ama olay orada.
Adam otuz yaşında, otuz küsür yaşında.
Baby Driver.
Hayır.
Baby.
Adam baby tipli.
Adam baby tipli ama şey e, bence uyumuş. Yani adam öyle.
Ama tuhaf değil mi ya? O tipe sahip olan bir insan bir tık daha ezik olmasını beklersin belki.
Hı, ama çok zeki.
Çok zeki, aynen öyle. Zekasıyla zaten domine etmiş ama satranç club'lar hani hep şeydir ya, hani Amerikan film şeyinden bahsediyorum, o stereotipten bahsediyorum hani hani ama Türkiye hani Türküz biz ama satrançta oynarız diyebilirsin.
Türkiye'de de öyle. Bir elde tesbih, diğer elde şah, mat.
<chuckles> Aynen öyle. Yok bizimkiler vezirle oynardı. Şahı.
<chuckles> Vezirle oynuyordu.
Aynen öyle. Hani o şey kısmı, o e, kadınlara e, hani sen kadınsın muhabbeti falan birazcık canımı sıktı ama onun dışında gayet keyifli. Aslında canımı sıktı dediğim aslında olması gereken bir şeyden bahsediyordun dönemsel olaraktan.
Hı hı.
O zaman oy verme hakları bile yoktu galiba.
Birçok ülkenin yoktu. Bizim vardı ama şöyle bir hikaye var.
Yani bizim vardı.
Ee, o kovboy şapkalı çocuk da hani şey gibi düşün. Çok zeki, özellikle hızlı satrançta çok iyi.
Hmm.
Yani öyle bir şey var. Çok hızlı bir şekilde yani düşünmeden tık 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 oynanan bir satranç.
Blitz.
Dolayısıyla hani strateji kurmalık ya da oturup da şey yapamıyorsun. Hmm, <clears throat> hani düşünemiyorsun yani.
Uzun uzadıya ben beş hamle sonra şunu yapmayı planlıyorum, onun için hareket edeyim falan değil de.
Demek ki kıvrak zekalı bir herif Eee, ve bunun için ne ödemesi gerektiği, yani ödemesi gereken bedeli biliyor.
Aynen. Hmm.
Çalışması lazım, içmemesi lazım, disiplinli olması lazım.
Evet.
Ama ona rağmen bir tarzı var herifin. Bir de hani bütün chess club'ları düşün, satranç kulüplerini. Ondan sonra hani onların içinde de bir reputasyonu olan bir adam.
Hı hı.
Hani dolayısıyla birazcık cool olup birazcık götü kalkmış olabilir bence.
Biraz evet.
Ha, ona rağmen mesela yaşadığı yeri görüyorsun. Hani adamın tercihi downtown'da yaşamak New York'ta ama çok küçük ve çok kötü bir yere parası yetiyor ama yine de orada yaşıyor. Hani idealleri olan, eee, ondan sonra yapmak istediği hedefleri olan ve bunun için ilerleyen bir adam görüyorum ben orada.
Hımm.
Hoşuma gitti karakter.
Tabii canım, çok sevilesi bir karakter zaten.
Hı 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 hı.
Yani ama o şey egosunu da anlamadım yani. Benimle yatmayacaksın biliyorsun değil mi falan. Hani dur bir oğlum be yani sakin ol.
Massimo.
<chuckles> Are you lost baby girl?
<chuckles> üç yüz altmış beş hala en çok izlenen videomuz.
Evet.
Gurur duyuyoruz. Gurur duyuyoruz.
Neden olduğunu hâlâ çözemedim ama.
Bilmiyorum, yanlışlıkla giriyorlar herhalde.
Niye yanlışlıkla girsin ki?
Ne bileyim, kırmızı noktalı falan kapak yaptık ya.
Eh, doğru diyorsun.
Zaten o kapağı yapar yaptığımız anı hatırlıyor musun?
Evet, artı on sekizi falan yapıyor.
Çünkü o video izlenmiyordu. Sen dedin ki şunu bir yapsana.
Hımm.
Beraber senin bilgisayarında oturduk. Sen olsan nasıl yaparsın dedin.
Hımm.
Photoshop'ta birkaç bir şey gösterdim, yaptım. Koyduk, izlenmeye başladı.
Evet. E, o zaman hepsinin thumbnail'ı sende. Yap.
Ya yok ben iyi de yani kırmızı noktalı şey izlemeye yani ben e, bugün yapamam.
Hepsine artı on sekiz koy.
Bugün olmaz. Meme uçlarıma yıldız yapıştırmadım. Janet Jackson.
Okay.
Ee, sonra ne oluyor?
Emm, Rusya'da yapılan bir turnuvada da son iki bölümümüz geçiyor zaten.
Hı hı.
Ve şeyin, e, Beth Harmon'ın da, e, uyuşturucusundan, alkolünden almadığını vaz-, fark edip ve arkadaşlarının da yardımına koşup ve telefon bu arada dönemsel düşün, yani WhatsApp'tan mesaj atma diye bir şey yok, bak şöyle yap falan değil. Ee, bir son oyun oynuyor Borgov'la, işte şampiyon olacak ve Beth'e aslında şeyi veriyor. Hani draw, hani berabere bırakalım mı maçı falan diye.
<chuckles>
Ama işte dünya birinci ortağı mı ne deniyor işte, tam birincisi denmiyor falan.
Evet, evet, evet. İkisi de birinci oluyor.
Aynen öyle. Bunu istemeyip devam ediyor ve çocuklar da hani şey, arkada çocuklar dememek lazım. Arkadaşları da hani, e, dinliyorlar, ediyorlar falan filan.
Hattalar. Telefonda bekliyorlar. Telefonun ucunda çaresiz bekliyorlar.
Ve şey, e, bir tane gazeteci arkadaşla baş, başta bir romantik bir durum olur mu olmaz mı derken, e, o da gay çıkıyor mesela.
Hı hı. Yeteri kadar evet.
Ama ben var, varmış bak şimdi dikkat edince.
Ama ama bir şey söyleyeyim, taş gibi çocuktu ha.
Hı. Ha, gerçekten öyle.
Taş gibi çocuktu yani.
Ben şeyi anlamıyorum. Şu boğazlı kazak böyle bir feminen bir etki mi veriyor? Nedir yani?
Am, yok hayır.
Hoşuma gidiyor, hiçbir zaman giyemedim.
Senin boynun kısa.
Benim kalın. Problem orada.
Yok, kalınlık değil. Şu yani şuraların yüksek, kaslı yapından dolayı boynun kısa kalıyor. Onun için sana turtleneck e, yakışmaz.
Olmaz değil mi?
Ama mesela boynu ipince ve upuzun olan adamlar var. Mesela bilmiyorum, belki bir kırk elli kilo zayıf olsam ben benden de öyle bir boyun çıkabileceğini düşünüyorum.
O adam gibi mesela. Hmm. O zaman başlıyoruz.
Neye?
Spor ve şeye.
Hayır canım, ne alakası var?
Yok mu?
Yok canım.
Ha, fuck.
Yani sonunda evet dünya birincisi oluyor. Kadının dramını izliyoruz. <clears throat> Ee, inişleri çıkışları, uyuşturucu bağımlılığı, alkol bağımlılığı. Ee, tabii bunların hepsini de işte son bölümlerde annesinin o e, aslında şeyden yani bir, yine çocukluk travması çıkıyor ve klasik olarak hikayemiz bitiyor.
Ha.
Birazcık güzel, senin dediğin gibi dönemsel kıyafetler.
Evet. O kısım bayağı keyifliydi hatta.
Bayağı keyifliydi. Ee, ben şeye bayıldım. Ee, şarkı, ee, dans ettiği şarkı. Hangi şarkı? Hmm, fuck.
Nerede dans ettiği şarkı?
Evin içinde dans ediyor.
Tek başına kaldığı zaman.
Tek başına. Neydi?
Hatırladım neyden bahsettiğini. Şu an aklıma gelmez ama e, güzel bir sahneydi aynen. Şey bu arada ne kadar büyümüş.
Venüs. Venüs şarkının adı.
İsim ifade etmedi bir şey.
Muhteşem bir şarkıdır.
Bize mırıldanmak ister misin?
Tekrardan hiç olmasa. Hayır.
Okay. Ee, şeyde Harry Potter'da e, Dudley'i oynayan karakter burada e, ilk satranç turnuvasına katıldığı ta- satranç turnuvasında e, karşısına çık- çıkan şey e, opponent diyeceğim.
Hı.
Ne denir ona?
Çok zayıflamış lan o zaman.
Zayıflamayı geç. Adam bu arada ortaya çıkmaya başladı. Burada gördük, e, şeyde gördük. E, ne diyeceğim? Warrior Nun değil, şey öbürü. Charlize Theron'la olan film.
Hmm, şey.
Dizi, film, film.
Film.
Şey, ney?
Hatırlamıyorum, evet.
Ölmeyen grup.
Evet. Ö
Unkillables, artık hatırlayamadım adını ama ben ben o filmi beğenmiştim.
On that.
Orada da kötü karakteri oynuyordu. Tatlıydı. Burada bir başta bir e, can sıkan bir karakteri oynadı.
Evet.
Sonradan arkadaşı olarak e, ortaya çıktı.
Söyleyince anladım. Hı.
Yani geliştirdi kendini falan. Ve satrancı bıraktı mesela sonra. Benden çok daha zeki insanlar var ve gidebileceğimin en son noktasındayım şeklinde hareket etti.
E, o da bir ego, o da bir şey. Yani belli olmaz.
Bu güzel bir şey, bunu kendine kabul ettirebilmek.
Yani e, kazanmak için oynuyorsan evet ama keyif almak için oynuyorsan başka. Ama kazanmak için oynadığını biliyoruz. Evet, haklısın.
Satrancın keyif alma yani ha şeyi söyleyeyim bu arada, ben hani diziden sonra gaza geldim doğal olaraktan, girdim chess nokta com falan diye bir sürü bir sürü oyun atıyorum sürekli.
Hı hı.
Hani bir dakikalık da atıyorum, on beş dakikalık da atıyorum, bir keyif alıyorum falan.
Sonra sonra biz oynadık, ne oldu? Hızlıyı oynadık.
Ne oldu?
Şöyle oldu. Hızlı oynuyoruz yani düşünmüyoruz. Tamam, çat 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 oynuyoruz. Ondan sonra <chuckles> ben artık tamam anladım, sıkıldım. Yani ben tavla oyuncusuyum. Ondan sonra e, salak saçma hareketler yapmaya başladım. Ama yani o fili veriyorum, kaleyi veriyorum, o oluyor, bu oluyor.
Ha.
Bu hoşuna gitti, kazanacak ama anladı da böyle cıvıttığımı ama yine de oynuyor yani. Böyle bir, iyice böyle, böyle bir yenmesi lazım. Bir tek şeyim kaldı, şah kaldı. Öyle bir pozisyona getirdi ki pat oldu. Yani şah çekmeden, şah çekmeden benim şahım eee, hareket edemedi ve berabere bitti.
Hareket edemedi.
Yani onun için seni ayrıca bütün insanların içinde kutluyorum. Nasıl yapabildin?
<laughs>
Na- Yani boş kaleye şut çektin, direkten döndü.
Evet. Oluyor öyle şeyler.
Evet ama direkt eğlendik canım, her zaman eğleniyoruz seninle.
Eğleniyorduk sonuçta. Yani. Beraber satranç oynamamızı izlemek isterseniz lütfen yorumlara yazın.
Beraber tavla oynamamızı çekmek istiyorum ben ya.
Evet. Tavla ile ilgili bir film gelsin, dizi gelsin o zaman. Tavla turnuvası.
Biz çekelim ya. Biz çekelim.
Tavla için.
Hı hı.
Düşünsene Beth böyle şey tavana bakıyor, ta şeyler. <laughs> Tavla şey.
Tavana, tavana bakıyor.
üç beş atsam dört iki, dört iki at.
İnce, ince belliden çay içiyor orada.
<laughs>
<laughs>
Ama güzel zarlar. O profesyonel tarla, tavla turnuvalarında çok güzel.
Sevmiyorum onları.
Ama çok hoşuma gitti.
Büyük büyük böyle şeyde.
Bir tık büyük ve katlı atıyorlar. Hiçbir şekilde elde tutmak diye bir şey yok.
De dokunmak daha. Ya biz
E, biz de öyle. Ama Covid var, unutmayalım lütfen. Dokunmamamız lazım aslında çok da.
ben eldivenle oynuyorum. Hatta neyse.
Çok haklısın. Çorapta sallıyor falan. Şu hareketi yapmasaydım keşke.
Çorap deyince eline yakışıyor.
Evet. Neyse.
Aa, cıvıdık yine, hadi gidelim.
E, gideriz dur. Ee, son olarak da son sahne benim çok hoşuma gitti. Onu da söylemek istiyorum.
Hı hı.
Turnuvayı kazandı. Bitti her şey ve e, havaalanına gidecek. Eve geri dönecekler bilmem ne. Sokakta bir yürüyüş yapmaya karar veriyor ve satranç oynanılan bir e, ne denir ona? Public, public.
Rusya'da bu arada.
Tabii Rusya'dalar hala. Rusya'da hala sevgili Beth. Ee,
Millet bahçesi gibi bir yer.
aynen işte şeye açık, ortak kullanıma açık bir satranç bahçesi gibi. Orada insanlar tarafından fark edilip kadın haliyle, tırnak içerisinde özellikle söylüyorum.
Hı hı.
Seni biliyoruz, tanıyoruz, severek izledik, çok iyisin bilmem ne falan, beraber bir oynayalım mı diyebilme ve onun da oraya oturması ve gene o şey duruşuyla başlaması falan çok çok tatlı.
Ameli duruşu.
Onu ben amele olarak düşünmedim biliyor musun?
Ameli duruşu.
Tam değil.
Ameli duruşu. Kakül, büyük iri gözler, aynı duruş.
Evet.
Ee, ameli duruşu.
Ama zekayı da on bine katla yani. Abartı neyse. Ameli'ye geri zekalı dedim pardon.
Özür dilerim. Evet.
<laughs> Neyse.
Bir kadını daha aşağıladı videoyu kapatmadan. Bunu da belirtmek istiyorum.
Bugün yani beni iyice gömdün. Tebrik ediyorum. Yorumlarda bakalım ne diyecekler. Heyecanla bekliyoruz.
Yok ya, seni seviyorlar. Ben de çekemiyorum.
Hadi inşallah.
Onun için böyle yapıyorum.
Hadi inşallah. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer aklınızda bir film, dizi varsa yorumlara yazın.
Bir dakika. Şey yapıyor musun? Öne- öneriyor musun?
Abone olursanız kesinlikle öneriyorum.
İzlesinler mi? on üzerinden kaç verdin?
Verdim sekiz sekiz veririm ben.
Unutmuşsun vermeyi. Hadi canım.
Vallahi veririm. Ben çok keyif aldım. Ve ikinci sezonu çıkıyormuş. Ne alaka anlamadım ama peki.
O mini dizi değil mi?
Ha.
İkinci sezon ne alaka ya?
Öyle dediler.
Değişik.
Çünkü inanılmaz tuttu ya.
King's Gambit.
Yani neden olmasın?
Ben de. <laughs>
Queen's Gambit Season iki niye gelmesin?
Benim de kaç verdiğimi sormak ister misin?
Hadi söyle, ben direkt söylersin.
beş.
beş mi?
Evet.
Neden?
Klasik, eee, klişe. Yine bir çocukluk şeyi, travması. Yine, eee, izlerken sıkıldım, mıkıldım. Evet, o beşi de şeyden verdim yani dönem dizisi, eee, dönem kıyafetleri, güzel müzikler. E, biraz Rusya sahneleri, şunlar bunlar, biraz dil, işte Haraşo, da, davay, yani onları duyduk. Biraz renklendirilmiş, yani biraz bütçeli klişe dizi işte, izlerseniz yerse.
Davay. O zaman Davay Kurim.
Davay kurim, kurit.
Kurit olabilir.
Ha, okey, davay kurim.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ciao.